Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Kova burçlarını ve yükselen burcu Kova olan arkadaşları Eylül iki bin yirmi ikide neler bekliyor? Hep birlikte şimdi onun açılımını yapacağız sevgili arkadaşlar. Bir sürü kart attı kendine. <laughs> Şeytan kartı. <laughs> Ve kupa. Ee, kralı. Aslında şöyle söyleyeyim. Eğer bir bölümünüz bir şeyler bekliyorsa karşı taraftan, karşı cinsten ya da patronundan ya da bir yere başvurdunuzsa ve oradan cevap bekliyorsanız o cevabın biraz gecikeceğini gösteren bir karttı. İkisini toplayınca. Çünkü şeytan kartı da vardı orada. Peki sevgili arkadaşlar, bakalım burada onlardan biri çıkacak mı? Aa, bu iki tane geldi, tamam. Ama oraya, aa, sevgili arkadaşlar. Oraya bir kart daha çekelim. Üçüncü kişi anne. Ya da buraya da bir kart çekelim. Bu neyle? Oo, kaçtı. Evet sevgili arkadaşlar, bu şey gibi oldu. Hani ben kendi kendime baktım. Tamam, kartları toplayıp videoyu kapatabilirim. <laughs> Sevgili arkadaşlar, şimdi belirleyici kartlarınıza başlıyorum. Belirleyici kartınızda Eylül ayında kontrolsüz enerjiler var, fikir çatışmaları var, rekabet var, oradan buradan laf söz var, her kafadan bir ses çıkacak gibi ama bu sizi etkileyecek mi? Çok da fazla etkilemeyecek. Çünkü burada çıkan şu araba kartı da aslında yolunuzda sizin dizginleriniz elinizde olmak üzere kontrol sizde bir şekilde devam edeceğinizi gösteriyor. Aynı zamanda bir bölümünüz için bu araba alımı, satımı, değişimi, tamiratı gibi arabayla alakalı mevzuları da gösterir. Ama genel olarak sevgili kova burçları, Eylül ayında dizginler sizin elinizde olacak. Kontrolü sağlamış olarak yolunuza devam ediyor olacaksınız. Ve bu fikir ayrıcalıkları daha çok eşinizle, partnerinizle ya da aile fertlerinizle biriyle olabilme olasılığı çok yüksek ama uzlaşılacak. Yani evet, bir çatışma olacak ama sonrasında kupalar tokuşturulacak. Ortak bir noktada buluşulacak sevgili arkadaşlar. Bir bölümünüz içinse bu e, yeni sözleşmeler, yeni bir işe girme, yeni bir eğitim hayatına başlama da demektir ve yeni bir durumla karşı karşıya kalıp imzaların atılmasıdır sevgili arkadaşlar. Bunu yapmadan önce biraz evet fikir ayrıcalıklarına sahip olacaksınız. İyice tartıp edeceksiniz kafanızda ama sonrasında doğru adımı atıp yolunuza başlayacaksınız ilerlemeye bu yolunuzda.
Peki şu anda buraya iş hayatınıza başlıyorum. Büyücü kartı zaten gücün sizden yana olduğunu, doğru kararlar, doğru adımlar ataraktan Eylül ayında evet çok çalışacaksınız, emek vereceksiniz. Hatta yeni bir şeylere başlayabilirsiniz. Yeni bir iş alanı olur bu, yeni bir eğitim olur ama evinizde bir tadilat olur. Şimdiye kadar yapmadığınız bir şeylerle meşgul olacaksınız Eylül ayında ama güçlü bir şekilde, kararlı bir şekilde ve kontrol sizin elinizde olaraktan ilerleyeceksiniz yolunuzda ve başarılı da olacaksınız arkadaşlar. Güzel bir teklif de alacaksınız. Bir bölümünüz için bir iş başvurusunda bulunduğunuzda ya da buradan bir olumlu cevap gelecektir ya da İşinizde bir şeylerle alakalı siz kendiniz bir teklifle gidersiniz, bir öneride bulunursunuz ve bu kabul görür sevgili arkadaşlar. Eğitim hayatında da keza öyle yeni başlangıçlar olacak eğitiminizde ve taşınmayı da gösteren bir karttır bu. Eğitiminiz ya da işinizle alakalı yeni bir yerlere gitmeniz gerekebilir. Biraz bolluk bereket var ama biraz dalgalanma da var. Bilmediğiniz bazı korkularınız da var. Ama güzel bir şekilde üstesinden kesinlikle geleceksiniz ve yeni bir şeyler. Birçoğunuz için sevgili arkadaşlar Eylül ayı yenilik demek olacak ama üstesinden güzel bir şekilde geleceğiniz şeyler olacak. Bir bölümünüz kendiniz başlatacaksınız, bir bölümünüzde ise bir teklif gelecek ve siz bu teklifi değerlendireceksiniz. Peki gelelim duygusal hayatınıza. Sevgili arkadaşlar hepsini neredeyse bir arada yorumlayacağım. Alma verme dengesi üzerine çok güzel yardımlaşmayla e, götüreceğiniz bir Eylül ayı sizi bekliyor. Para akışı da olacak. Bu bir kredi başvurusu da olabilir ya da bir yerden biri size bir parada parasal yardımda bulunacak ya da siz birilerine parasal yardımda bulunacaksınız sevgili arkadaşlar. Çünkü üzerinde çıkan tılsım dokuzlusu da aslında bolluk bereketi gösterdiği gibi olumlu parayla alakalı maddiyata dayanan güzel, e, mutluluk verecek olumlu yönde haberleri, havadisleri gösteren bir karttır. Ve yeni bir atılım, yeni bir terfi, taşınma, yeni bir işe girme ya da tayinin çıkması gibi bir durumlar da söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Eylül ayında birçoğunuz için yolla alakalı, mesafeyle alakalı mevzular söz konusu olacak. Ama bolluk bereket de beraberinde geliyor. Güzel başlangıçlar var, güzel atılımlar var ve aile içi, aile dışı huzurlu, mutlu bir ortam olacak. Evet, kendinizi şu gideceğiniz yerde neyle karşılaşacağınızı bilmeyeceğiniz için biraz kısıtlanmış, biraz kafanız karışık hissedeceksiniz ama sonrasında yine İmparatoriçe edasıyla tahtınızda oturuyor olacaksınız sevgili Kova burçları.
Peki gelelim şimdi sağlığınıza. Sağlığınızda bazı durumlarda baş bölgenize dikkat edin yalnız. Migren gibi, kulak, burun, boğaz gibi ve ayak ağrılarına. Birinci uyarı bu. İkincisi ise bir bölümünüz için sevgili arkadaşlar babayla alakalı mevzular ya da aile büyüğünüzle alakalı mevzular söz konusu olabilir sağlıkta. Biraz canınızı sıkabilir bunlar çünkü bir belirsizlik olacak. Tam net bir şeyler görünmüyor olacak ama sonrasında o korkularınız yersiz. Ee, sadece bir de geçmişte yaşanmış bir takım e, sağlık sıkıntıları bu kişilerle alakalı tekrardan gün yüzüne çıkabilir. Bu sizin biraz da canınızı sıkacak ve korkutacak ama boşuna, çünkü sonrası güzel. Kesinlikle güzel sevgili arkadaşlar. Zamanla iki vakit çıkıyor ve kısa bir süre sonrasında da çok güzel bir kutlama çıkıyor. Sevgili arkadaşlar, boşu boşuna kendinizi harap edip üzmeyin. Sonu güzel olacak. Bir bölümünüz içinse e, bir takım sıkıntılar, sağlık sıkıntısı baş gösterebilir. Doktora gitmeniz gerekebilir. Çünkü e, İmparator aynı zamanda devlet kapısıdır ve hastaneyi de simgeler. Hastaneye gitmeniz gerekebilecek durumlar söz konusu olabilir. Bu sizi biraz korkutabilir ama boşuna, dediğim gibi sonu her türlü, genel olarak söylersem sağlıkla alakalı bir takım mevzular ortaya gelebilir. Sizin ya da aile fertlerinizden birilerinin. Bu sizi kesinlikle korkutup da tasalandırmasın. Sonu çünkü aydınlıktır, ferahlıktır. Gidip sadece bir görünmeniz gerekebilir. Onun dışında bir sıkıntı yok sevgili arkadaşlar. Peki Ekim ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.